Hadi bakalım. Yellow color, yellow color, <laughs> where are you? Here I am, here I am. How do you do? Evet, bu elimdeki yellow yani sarı demek. Tamam mı? Blue color, blue color, where are you? Burada blue bak. <laughs> Here I am, here I am. How do you do? Blue. Evet, bu blue demek. Mavi. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Red. Bunu da buraya koyalım. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Bu da pink. Ne varmış bakalım içinde bunların Mehmet bak. Mehmet bak, bunun içinde ne var? Aa.